Zengin kuru yemiş ve kuru meyve çeşitlerini tüketicilerin beğenisine sunan GÜLPAŞ KURUYEMİŞ, sektörünün önemli isimleri arasında yer alıyor. Mikrofonumuzu uzattığımız firma sahibi İhsan Güler bize ürünlerini nereden temin ettiklerinden paketlemeye kadar verdikleri hizmetleri anlatıyor.
Firmamız Elazığ merkezli kurulmuş olup kuru yemiş, kuru meyve, lokum, şekerleme, kahve sektöründe iştigal etmektedir. Bu ürünlerimizde başta kuru yemişte ay çekirdeği, kabak çekirdeği, Antep fıstığı, kabuklu fıstık, badem, ceviz, kuru meyve grubunda gün kurusu, kayısı çeşitleri, akabinde dut kurusu, kuru meyve, vişne kurusu bunlardan üretim yapıyoruz.
Evet. Ürünlerimiz firmamıza ham olarak mı geliyor?
Tabii ham olarak alıyoruz.
Ne gibi işlemler geçiriyor?
Burada en başta eleme, seçme, sınıflandırma, tasnifleme, akabinde paketleme, paketlemeden sonra da bayilerimize, A tipi marketlere, müşterilerimize sevkiyatını yapıyoruz. Paketlemedeki en önemli aksam misyonumuz olan tarladan rafa kadar olan süreç içerisinde müşterilere en taze, en ekonomik, en hijyenik şartlarda ürünü temin etmek.
İhsan Güler, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden temin ettikleri ham maddeleri kendi bünyesinde işliyor.
Kabak çekirdeğini Kayseri tarafından, Nevşehir bölgesinden alıyoruz. Ay çekirdeği yine akabinde Elbistan, Denizli tarafından temin ediyoruz. Antep fıstığını Antep'ten, fındığı Karadeniz'den, kabuklu fıstığı, yer fıstığını Osmaniye'den temin ediyoruz.
Ürünlerimizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
En başta ürünü için kalibresine, hijyenine, oranına analizli olarak ürün alıyoruz. Marmara bölgesinde İstanbul, Ankara, Akdeniz bölgesinde Antalya, Adana, Mersin, Doğu, Güney, Doğu Anadolu bölgesinde Van, Erzurum, Tatvan, Güneydoğu'da Diyarbakır, Batman, Mardin, tüm ülkenin her bölgesini buradan temin ediyoruz.
81 ile hitap ediyoruz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet.
Firmanın hedefleri arasındaysa yeni üretim tesisiyle kapasiteyi artırmak ve ihracat yaparak ülke ekonomisine katkı sağlamak yer alıyor.
Yeni bir projelerimiz var, yeni üretim tesisleri, 6000 metre kapalı alanda yeni üretimler yapmak, kapasiteyi artırmak, daha çok istihdam edebilmek, akabinde ihracat yapıp ülkemize döviz girişi sağlamak.
Kapasiteyi arttırmak.